Bir diğer sorumuz, hocam maddi durumum iyi değil, kurban üzerime vacip değil ama yine de ben borca girsem veya bir şekilde imkanları zorlayıp kurban kessem olur mu? Kardeşlerim malumunuz dedik ya, asli ihtiyaçlarının dışında nisap miktarı parası olana kurban vacip oluyordu. Şimdi diyelim ki hiç vacip olmadı ama Müslüman kardeşimiz kurban kesmek istiyor. Kesebilir mi? Hanefiler diyor ki evet kesebilir. Peki bu nezir midir? Yani adak mıdır? Vacip olmadığı halde kesilen hayvan. Ee, burada ihtilaf var. Bir şeyin üzerimize vacip olması bir sözlü olur. Yani adam diyor ki bu işim hallolursa kurbanı kesmek üzerime vacip olsun. Veya iki rekat namaz kılmak üzerime vacip olsun derse bu şekilde üzerine vacip olur ve adak olduğu için o keseceği hayvandan ne kendisi ne anne babası ne de evlatları, yani asıl ve furu dediğimiz kimseler yiyemez. Ama diğer türlü bir de ne var? Fiili olarak vacip kılmak var. Yani siz herhangi bir sözlü beyanda bulunmadınız, abdest aldınız, iki rekat namaz kılacaksınız ama o iki rekat namaza başlayınca namazı bozdunuz. Ya da pazartesi, perşembe oruçlarınız var, İftardan önce orucu bozdunuz. Nafileydi, başladınız. Bozunca ne oldu? Ebu Hanife ne diyor? Artık üzerine vacip oldu. E hocam pazartesi, perşembe nafile oruçtu. Bozdun, artık üzerine vacip oluyor. Yani o günü mutlaka kaza tutacaksın. Ya da namazı bozdun, artık o namazı kılmak üzerine vacip oluyor Hanefilere göre. İmam Şafii'ye göre bir şey gerekmez. Bu adam dolayısıyla diyelim ki kurban kesmek kaydıyla hayvanı gitse, satın alsa, daha sonra o kurbanın kesme vakti gelmeden hayvanı çalınsa veya kaybolsa, sonra başka bir hayvan alsa, onu kesse, sonra diyor bayram günleri içerisinde, kesilecek günler içerisinde birinci kaybettiği ya da çalınan hayvan geri gelse, o hayvanı da kesmek ya da tasadduk etmek zorundadır. Nasıl olsa ben kesmiştim diyemez. Ama diyelim ki ben zenginim, üzerime kurban kesmek vacip. Ben de bir hayvan aldım. O hayvan da çalınsa veya kaybolsa, kaçsa, başka bir hayvanı kesmek için ben alsam, kestikten sonra yine o hayvan gelse diyor, üzerine zekat vacip olan, zengin olan adama, bu durumda ikinci hayvan, yani o tekrar gelen hayvan, o istediği gibi tasarruf edebilir, satabilir, kesebilir, birisine sadak olarak verebilir. Ama üzerine vacip olmayıp da böyle kurban alan, sonra diyor o kurbanın çalınması, kaybolması neticesinde başka bir hayvanı alsa, sonra diyor kestikten sonra o hayvan bulunsa, tekrar sahibine getirilse, o adam ya hayvanı kurban olarak kesecek ya da onu ne yapacak? Birisine tasadduk edecek. Dolayısıyla e, o hayvanı istediği gibi tasarruf hakkına sahip değil. O yüzden diyoruz ki e, vacip değilse bile kesmek evet güzeldir ama böyle de durumlar var. E, yani hocam borca girsem, borçla kurban alsam icbar edilmez. Yani bir adamın yeterli miktarda parası yoksa, nisap miktarı dediğimiz, borca girmesi zorlanılmaz. Ama iyi niyetlidir, kesmek ister, imkanları zorlar, e, harama düşmeden de kurbanı alıp kesmesinde bir beis yok. Allah Teala niyetine göre muamele edecektir.